Milattan önce 4. yüzyılda yaşamış Çinli filozof Zhuangzi bir gün rüyasında bir kelebek olduğunu gördü. Uçuyordu. Çiçekten çiçeğe konuyordu. Bir kelebek olduğunu biliyordu ve Zhuangzi olduğunun farkında değildi. Sonra uyandı, kendisinin Zhuangzi olduğunu fark etti ve acaba ben rüyasında kelebek olduğunu gören Zhuangzi miyim? Yoksa şimdi rüya gören bir kelebek miyim diye sordu. Jung'la uzun süre birlikte çalışan psikolog Marie-Louise von Franz ise bu soruya farklı bir açıdan yaklaşıyor. Biz benliğin rüyası mıyız yoksa benlik mi bizim rüyamız diye soruyor. Evet, baktığınızda bu sorgulamalar bilincin kaynağı ve gerçeklik üzerine düşündürüyor ve bunu filozoflar da bugün nörobilimciler de sorguluyor. İşte hal böyle olunca da insanlar simülasyon teorisi gibi bir takım teorilere başvuruyorlar. Çünkü bu sorular hayatın anlamını sorgulattığı için farkında olmasak da bizim için önemli. Kafamızı kurcalayan sorular. Aslında tüm bunların özeti şu: rüyamızda gördüğümüz o dünyayı gerçekmiş gibi deneyimliyoruz. Beyin bu gerçekliği dış gerçeklikten bağımsız bir şekilde yaratabiliyor ve bu deneyim gerçeklikle illüzyon arasındaki çizgiyi bulanıklaştırıyor. Yani Zhuangzi kendisini kelebek olarak gördüğünde bu deneyimi gerçekten yaşadığını hissetmişti. Zhuangzi bu sorgulamayı sezgisel bir şekilde yapmıştı. Bu soruları sezgileriyle gelmişti ama soru hala geçerli. Gerçekliğin kaynağı ne? Bundan nasıl emin olabiliriz?